Ve bu bina Meral Akşener'in evinin olduğu bina. Tarih 16 Temmuz, yani darbe girişiminin ertesi sabahı. Ses var mı arkadaşlar? Biraz sesi de yükleyelim. Buraya kadar her şey normal. Birazdan ezan sesini duyacaksınız. Sabah ezanı vakti 16 Temmuz sabahı. O gecenin sabahı yani. Ancak görüntüde dikkat çeken detay bu şahıs.
Şu anda MHP Genel Başkan Adayı Meral Akşener'in oturduğu sokak üzerindeyiz.
Bu.
15 Temmuz darbe girişimi gecesinin sabahında koruma polislerinin bulunduğu kulübenin yanında bir kişi bazı kağıtları yakıyordu.
Evet, sesi biraz açalım.
O kağıtlar merak konusu oldu. O kişi kimdi? O kağıtlar arasında ne vardı? Ve en önemlisi de önemli evraklar var mıydı? İşte bu sorular gizemini koruyor ve bu soruların cevabını şu anda kimse bilmiyor.
Evet, Akşener'in evinin hemen yanında darbe girişiminin ertesi sabahında bir kişi bir teneke içinde bir şeyler yakarken görüntülendi. Görüntüyü vatandaşlar kaydetti. Az sonra evet, işte bu kişi bir şeyler yakıyor tenekenin içinde.